Selamlar değerli dostlar. İddaaname TV YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. 3 ve 4 Ekim bülteniyle Şampiyonlar Ligi karşılaşmalarıyla karşınızdayım. Seçtiğim bazı mücadeleler var. Bunlara yer vereceğim. Tabii aklınıza yatanları alıp değerlendirebilirsiniz. Veya kendi tahminlerinizde bir harmanlayıp kendi kuponlarınızı da oluşturabilirsiniz. Rutin neler yaptık? Şöyle kısaca bahsedip dilerseniz maçlarımıza da hemen geçelim. Son olarak YouTube kanalımızda paylaşımda bulunmadık arkadaşlar. 2 Ekim günü için dar bir bülten vardı. Zaten katıl gruplarımızda da Malmö ve Elfsborg maçları üzerinde durduk. Bunun dışındaki hiçbir maça da bulaşmadık. Sassuolo maçı vardı mesela, bültenimize almadık. Bunun gibi birçok mücadele de vardı. Sadece Malmö ve Elfsborg maçlarını değerlendirdik. Günün misli kuponuydu. Bu başarılı oldu. Gold paket misli grubumuzda ve bir adet de yurt dışı misli kupon paylaştık. Bu da yine başarılı oldu değerli dostlar. WhatsApp grubumuzda da yine aynı kuponu paylaştık. Yurt içi ve yurt dışı olarak dediğim gibi çok dar bir bülten vardı. Zaten gruplara da belirttik ortak kupon paylaşıyoruz diye. Bu da başarılı oldu. WhatsApp'ta zaten müthiş bir seri yakaladık gerçekten. Yani vitesi 5'e attık gidiyoruz. WhatsApp'ta çok güzel görülmeye değer bir serimiz var. Bu da hem WhatsApp hem misli grubumuz, profesyonel seviye misli hem de ana grubumuz. Günün tek gelmeyen kuponu ki Malmö o golü yemeseydi bu kupon da gelmiş olacaktı. Günü full diyerek kapatacaktık. Elfsborg mücadelesi ve Malmö mücadelesiydi. Şöyle unuttuğumuz bir şey var mı? Yok. Hemen maçlarımıza da geçelim dilerseniz değerli dostlar. İlk mücadelem temsilcimiz Galatasaray'ın karşılaşması. Manchester United Galatasaray'ı ağırlıyor. Şampiyonlar Ligi'ne Manchester United Bayern Münih mağlubiyetiyle başladı. Ligde de çıktıkları 7 karşılaşmada sadece 3 galibiyet alabildiler. 4 de mağlubiyet aldılar. Toplam 7 maçta yalnızca 3 galibiyetleri bulunuyor ki yani zorluk derecesi üst düzey maçlarda Arsenal, Tottenham, Brighton gibi karşılaşmalarda mağlup oldular. Son çıktıkları Crystal Palace karşısında da 1-0 mağlup oldular. Yani iyi bir Manchester United yok. Temsilcimiz Galatasaray'da bu sezon tam aksine müthiş bir sezon geçiriyor. Yani hemen hemen her bölgesi makine gibi çalışıyor diyebiliriz.
Tabii Icardi, Tete, Zaha, Mertens, Hakim Ziyech, Torreira, Kerem golleriyle, asistleriyle ben bu sene Galatasaray'ın iyi işler yapabileceğini düşünüyorum. Hani bu deplasmanda neden gol bulmasın Galatasaray? Tam da böyle bir Manchester United var. Geride çok hatalar, boşluklar bırakan bir Manchester United var. Hani burada Galatasaray'ın golünü deneyebiliriz değerli dostlar. Bakalım bir 40 oran verilmiş. Veya maç genelinde 2.5 gol üstüne de yine 1.40 oran verilmiş. Her ikisine de aynı oran verilmiş. Bunlar denenir. Ben temsilcimizin deplasmanda gol bulabileceğini düşünüyorum. Dileyen bu şekilde veya dileyen maç genelinde 2.5 gol üstünü de değerlendirebilir. Geçtik diğer karşılaşmamıza. Napoli Real Madrid ağırlıyor. Napoli son lig maçında Lecce'ye karşı Osimhen, Raspadori, Politano bunları dinlendirmişti. Hatta dakika 59, 60, 70'lerde oyun aldılar. Ki bunlar oyuna girdikten sonra zaten maç 4-0'a geldi 1-0'dan. Bunları neden anlatıyorum? Yani bu önemli oyuncular bunlar Napoli için. Geçen sene Napoli'yi şampiyonluğa taşıyan oyuncular. Ki Osimhen'in bir olayı var. Muhakkak sizler de medyada görmüşsünüzdür. Napoli'nin resmi internet sitesi böyle alay konusu bir şeyler yapmıştı ki gerçekten yani Osimhen'i de kızdırmışa benziyorlar. Hatta ben sezon arası veya sezon sonu Osimhen'in de belki buradan Real Madrid'e falan da gidebileceğini düşünüyorum. Napoli ile aralarında gerçekten soğuk rüzgarlar esiyor. Maçımıza gelecek olursak ya burada Real Madrid tamam bu ligin gediklisi. Burada yani Real Madrid faktörü ağır basıyor. Sizler de hak verirsiniz ki. Burada Real Madrid yenilmez mesela diyebiliriz. Bakalım 1.32 gibi oran var. Ve karşılıklı golü burada denenir arkadaşlar. Hatta ben ana tercih olarak da bunu söyleyeceğim. Karşılıklı gol var. Hani Real Madrid tamam bu süreci güzel geçirdi. Bir gençleşme, ufaktan bir gençleşme sürecine girmişti. Bunu en doğru şekilde yaptılar. Ha geride hala problemli bir Real Madrid var. O eski Real Madrid defansı yok. Hani burada gol de yiyebilirler. Aklımda da 1-1 gibi bir skor var açıkçası veya belki taraflardan biri ki bu Real Madrid olabilir diye düşünüyorum. Mesela burada Real Madrid yenilmez 1.32 oranıyla veya karşılıklı golü de 1.40 oranıyla değerlendirilir seçenekler arasında. Geçtik diğer karşılaşmamıza. Kopenhag Bayern Münih'i ağırlıyor. Kopenhag bu maçta şimdi Galatasaray'la oynadığı gibi oynar mı? Biraz buna bakmamız gerekecek. Neden? Şimdi burada bu mücadelede ben Bayern Münih'in galip gelmesini bekliyorum. Yani bu bir sürpriz olmayacak. Yalnız 1.08 mi? Böyle bir oranı var. Tabii ki bunu almayacağız. Hani 2.5 üstünde mi 2 olur, 4.5 altında mı 2 olur? Bunu konuşuyoruz.
Şimdi burada Kopenhag hani dedim ya Galatasaray'a karşı oynadığı gibi oynar mı? Oynamaz. Çünkü Galatasaray'a karşı oynadığı gibi oynasa burada 7 yer 8 yer Bayern Münih'ten. Ya bir taraf bekleyecek, bir taraf oynayacak. Kopenhag kapanacak. 90 dakika kapanan taraf olacaktır. Ama burada belki bir beraberlik ihtimalini kovalayacaktır. Ya dünyada bu maçın skor beklentisi 3-0. Dilerseniz böyle başlayayım. Hani 2-0'da kalıp tüm üstçüleri yatırabilirler. Veya maç 3-1'e, 3-0'a, 4-0'a da gidebilir. Hani ben tüm seçenekleri almak istedim. Nasıl mı? Handikaplı maç sonu 2 diyerek. Hani 2-0'da kalsa bizim, 3-1'de bizim, 3-0, 4-0'da bizim. Hani tüm seçenekleri kapsayacak bir tercihe gitmek istedim. Handikaplı maç sonu 2 dedim. Buna da bakalım. 1.40 oran verilmiş değerli dostlar. 1.40 oran verilmiş. Benim buradaki tercihim bu yönde. Geçtik 3 Ekim gününden son karşılaşmamıza ki 4 Ekim'e geçeceğiz. Lens <laughs> Arsenal'ı ağırlıyor. Arteta'nın öğrencileri uzun bir aradan sonra <laughs> Şampiyonlar Ligi'nde gruplardalar. Hatta son bakmıştım 2016-2017 sezonuydu yanılmıyorsam. Şampiyonlar Ligi'nde oynadıkları ki kaderin cilvesidir. Yine Lens'le aynı grupta yer alıyorlardı. Şimdi maçımıza gelecek olursak Lens de aslında skor üretebilecek bir takım. Hatta Fransa Ligi'nde yani şu an oynadığı yani futbolun hakkını alamamış bir takım var. İyi bir performans göstermese de futbol anlamında iyi oynuyorlar. Burada bir sürpriz yapabilirler mi bilmiyorum ama bir gol bulabilirler kendi ateşli seyircileri önünde. Ben ilk yarı iki takımın da soyunma odasına giderken eşitlikle gitmeyeceğini düşünüyorum. Yani ilk yarı eşitlik beklemiyorum. İlk yarı birli ikili çifte şans mesela bu tercih denenir. 1.36 oran verilmiş değerli dostlar. Zaten maç sonu ben de maç sonu 2 olarak düşünüyorum. Tüm dünya kamuoyu maç sonu 2. Skor beklentisi de 1-2 de demişler hatta dünya kamuoyunda böyle. Hani maç sonu 2 denenir ama ilk yarı birli ikili çifte şans benim ana tercihim oldu. İlk yarı taraflardan biri, hatta bunun da Arsenal olmasını bekliyorum. Önde kapatacağını düşünüyorum. Alternatifte de maç sonu 2 olarak değerlendirebiliriz. Geçtik 4 Ekim gününe değerli dostlar. İlk mücadelem Atletico Madrid Feyenoord'u ağırlıyor. Bu sezon La Liga'da istikrarlı bir şekilde gidiyor Atletico Madrid. Hatta evinde çıktığı 3 karşılaşmanın 3'ünde galip geldi. Granada'yı yendiler, Cadiz'i yendiler, Real Madrid'i yendiler. Ki Cadiz maçında 2-0 geriye düşmelerine rağmen maçı 3-2 çevirmişlerdi.
Şimdi Feyenoord karşısındalar. Ben hatta bir adım önde görüyorum Atletico Madrid'i. Burada bir galibiyet bekliyorum Atletico Madrid'den. Buna 1.44 oran verilmiş maç sonu birine değerli dostlar. Bu değerlendirilebilir. Veya alternatifte hani bir tık daha oran yükseltmek isteyenler için de ev 1.5 gol üstünü de önerebilirim. Buna da 1.51 oran verilmiş. Buradaki ana tercihim Atletico Madrid galibiyeti yönünde. Geçelim 4 Ekim gününden ikinci karşılaşmamıza. Newcastle United Paris Saint-Germain'i ağırlıyor. Newcastle önceki maçta deplasmanda Milan'dan puan almasını bildi. Tabii Milan maça 90 dakika hakim taraftı. Genel olarak Newcastle United güçlü fizikli oyunculardan oluşuyor ki İngiliz takımları genelde de böyledir zaten. Mücadele gücü yüksek bir takım. Hatta duran toplarda çok etkili Newcastle. Yan toplarda çok etkili. Bu tip pozisyonlarda gol çıkarabiliyorlar. Ya bu maçta mesela evinde gol bulma ihtimallerini de görüyorum açıkçası ben Paris Saint-Germain'e karşı. Hani tamam, Paris Saint-Germain buraların gediklisi. Ama Newcastle'da evinde neden bir gol bulmasın? Mesela burada karşılıklı golü denenebilir. Buna da 1.35 oran verilmiş. Benim skor beklentim 1-1. İlk yarı Newcastle'dan biraz düşük tempoyu mümkün olduğu kadar düşürmesini bekliyorum. İlk yarı 1.5 gol altı da mesela burada denenir. 1.38 oranıyla. İlk yarı 1-0, ikinci yarı 1-1 veya ilk yarı 0-0, ikinci yarı 1-1 böyle bir maç bekliyorum. İlk yarı 1.5 gol altı mesela ana tercih olarak değerlendirilir. Alternatifte de karşılıklı golü denenir değerli dostlar. 4 Ekim günüyle devam ediyoruz. Borussia Dortmund Milan'ı ağırlıyor. Borussia Dortmund gruptaki ilk maçında Paris Saint-Germain'e kaybetti. Bu maçta hatta ben fazlasıyla cüretkar oynayacağını düşünüyorum. İlk mücadeleyi kaybettikleri için. Milan'da ileri çıkan takımları sever. Sever yani 3 pasta golü bulan bir takım Milan. Yani Bundesliga'ya benzemez bu, böyle 30 pas atıp da rakip ceza sahasına girme değil. İğne deliğinden top geçirir genelde İtalyan takımları. Siz işte pas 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 yaparken bir kere gelir atar. Burada Milan'ın gol bulmasını bekliyorum Dortmund deplasmanında bu yüzden. Hani Dortmund da gol bulur, karşılıklı gol olur dedim değerli dostlar. 1.40 oranıyla Dortmund Milan mücadelesi için tercihim karşılıklı gol yönünde. Ve son mücadelemiz değerli dostlar, unuttuysak lütfen bir beğeni desteği atarsak sevinirim. Leipzig Manchester City'yi ağırlıyor. Leipzig Bundesliga'da çok formda. Hatta ligde evinde şu ana dek yenilmedi. Son olarak da hatta Süper Kupa'da 3-0 mağlup ettiği Bayern Münih'i ligde 2-2 berabere kaldı.
Tabii burası Şampiyonlar Ligi, çok farklı bir atmosfer ama yani Leipzig'de oynuyor abi. Leipzig'i izlerken insan keyif alıyor. Ateşli seyircisi önünde maça yine hızlı başlayacaktır. Ya tabii ki Manchester City yani rakip maçın da favorisi. Gollü geçmeye bence aday bir mücadele. Bence tam da 2,5 gol üstü alınabilecek bir maç. Burada 2,5 gol üstü diyeceğim. Değerli dostlar, Leipzig de araya gol sıkıştırabilir. Manchester City de goller bulabilir. Buna da 1.46 oran verilmiş. Benim buradaki tek tercihim bu yönde. 2,5 gol üstü oran 1.46. Evet değerli dostlar, bir programın daha sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.